Efendim, kronik enflasyonda e, kritik konudur. Konu şu, hele hele yüzde seksenin üzerinde olursa Türkiye gibi yerlerde aldın aldın, alamadın pahalı alacaksın. Ve e, dünyada artan enflasyonla e, mücadelede Kanadalıların yaygın tedbirleri dikkat çekti. Halk yüksek gıda fiyatlarına karşı gıda stokluyor, kuponla alışveriş yapmaya çalışıyor ama kimi ise daha az yemek yiyor.
Ucuz gıda arıyorlar, stokluyorlar, hatta daha az yiyecek tüketiyorlar. Kanada'da yükselen enflasyon nedeniyle bir araştırma yapıldı. Binden fazla Kanadalıya gıda fiyatlarındaki artışa karşı çözüm yolları soruldu. Ankete katılan on Kanadalı'dan altısı daha ucuz yiyecekleri satın aldıklarını söyledi. Katılımcıların yüzde yirmi beşi yiyecek stokladığını belirtirken yüzde on yedisi daha az yemek yediğini ifade etti. Araştırmaya göre Kanadalıların dörtte birinden fazlası yeme alışkanlıklarını değiştirmedi. yüzde altısı ise indirim kuponuyla alışveriş yaptı. Kanada İstatistik Kurumu duyurduğu yıllık yüzde yedi nokta yedi oranındaki enflasyonun bin dokuz yüz seksen üçün aynı döneminden bu yana kaydedilen en yüksek oran olduğunu açıklamıştı.
Bugün de bir kuraklık haberi veriyoruz. Üstelik korkutucu boyutlarda kuraklığın yaşandığı bir ilimiz var, Sivas. Barajlarda su kalmadı. Üstelik Sivas Belediyesi uğraşıyordu daha önce başka yerlerden boru hattıyla bypass su almak için ve toprak susuzluktan çatladı. Her şey zincirleme. Bakın, durum çiftçiyi vurdu. Su tüketimi çok olan ürünler Sivas'ta yasaklandı.
Korkulan oldu. Kuraklık sorunu tarımı vurdu. İklim değişikliği etkileri ülkemizin birçok bölgesinde görülmeye başlandı.
Zaten şu an itibariyle de yüzde doksan civarında bir kuraklık vardır.
Tamamen kuruyan topraklarda dev çatlaklar meydana geldi.
Sebebi gördüğünüz gibi.
Yağış azlığı, artan sıcaklıklar çiftçiyi vurdu.
Kuraklığın devam ettiğinden dolayı ekim sahaları düşürülecektir.
Sivas'ın Şarkışla ilçesi kuraklıkla boğuşuyor. Yaşanan kuraklık yüzünden bazı tarım ürünlerinin ekimi yasaklandı.
Sulamayla ilgili sıkıntılı bir süreçte olduğumuzdan dolayı önümüzdeki yılın çiftçilerimize pancar, patates gibi çok su tüketimi yapan ürünlerin ekimine izin verilmeyecektir.
Sivas'ta ciddi boyuta ulaşan tarımsal kuraklık vatandaşı korkutuyor.
Çiftçi su tüketimi az olan bitkileri ekmek zorunda.
Bunlar kesinlikle olmayacak. Az su tüketen bitkilere çiftçilerimiz yönlenecektir.
Karara aykırı davranan çiftçilere ise cezai işlem uygulanacak. Zor duruma düşen çiftçi kara kara kışı nasıl atlatacağını düşünüyor.